Hollanda'da 2 Mart'ta yapılacak eyalet meclisi seçimlerinde İşçi Partisi'nin kesinleşen listelerdeki Türk kökenli 3 adayı basına tanıtıldı. Eyalet seçimleriyle ilgili olarak Demokratik Sosyal Dernekler Federasyonu ve İşçi Partisi'nin ortaklaşa düzenlediği toplantıya Güney Hollanda İl Genel Meclisi 1. sıra adayı Tony van de Vondervoort, İşçi Partisi adaylarından Yasemin Çeyrek, Adnan Tekin, Bahattin Erbaş, İşçi Partili Rotterdam Belediye Başkan Yardımcısı Hamit Karakuş, İşçi Partisi Rotterdam Meclis Üyesi DSDF Başkanı Zeki Baran, Feyenoord Belediye Başkanı Seyit Yeyden, sivil toplum temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Toplantıda söz alan adaylar hem projelerini anlattı hem de Geert Wilders'ın lideri olduğu Özgürlük Partisi'nin dışarıdan destekli koalisyon hükümetinin seçimlerden başarıyla çıkması ve senatoda çoğunluğu ele geçirmesi halinde yabancılar aleyhindeki yasaların rahatlıkla onaylanacağı konusuna dikkat çekerek yabancı seçmenleri sandık başına gitmeye davet etti. Toplantıdan sonra mikrofonlarımıza bir açıklama yapan Rotterdam Belediye Başkan Yardımcısı Hamit Karakuş, Türkler Hollanda'da rahatça yaşamak istiyorsa mutlaka oyunu kullanmalı şeklinde konuştu.
2 Mart'ta seçim var. Bu seçimler Hollanda için çok önemlidir. Biliyorsunuz parlamento seçimlerini 6 ay önce yaşamıştık. Bu seçimlerin önemi nedir? Şu andaki sağ ve aşırı sağ partileri yönetimde, ülke yönetimde. O bizi endişelendiriyor. Biraz önce bahsettiğim fakirleşmeyle ilgili, eğitimle ilgili belli bir kanunlar uygulandığı takdirde senato bunu engelleyebilecek. O dolaydan bu seçimler çok önemlidir. Biliyorsunuz şu andaki hükümetin senatoda çoğunluğu yoktur. Onların amacı çoğunluk oluşturmak. Çoğunluğu oluşturduktan sonra belirli bir kanunları geçirmek istiyorlar. Bu kanunlar da önemli olan ağırlıklı olarak Türkleri etkileyecek.
Evet efendim, o zaman Türk seçmene mesajın nedir? Çok kısaca onu da alalım.
Türk seçmenlere mesajım şu: eğer burada kalmak istiyorsak, eğer burada kültürümüzü yaşamak istiyorsak, eğer bizim gençlerime eğitim şansını vermek istiyorsak, o dolaydan seçime katılmaları gerekiyor. Çünkü çok önemli olacak bu senato seçimleri. Dediğim gibi şu andaki Hollanda'da yaşayan Türklerimiz ne kadar baskı altında olduğunu, Müslümanların ne kadar baskı altında olduğunu her gün cami tartışmasıyla, caminin burada olup olma tartışmasıyla, ana dil tartışmasıyla, eğitim tartışmasıyla ve sosyal açıdan tartışmalarıyla, dediğim gibi Türkler bundan bezdi artık. Biz burada kalacağız. Buna Hollanda'nın ne kadar hakkı varsa Türklerin o kadar hakkı vardır.
İşçi Partisi adaylarından Yasemin Çeyrek, Adnan Tekin ve Bahattin Erbaş ise seçmene şu mesajları verdi.
Şu an Hollanda'da sağ bir hükümetimiz var.
Ve bu gelecek seçimlerde bu hükümetin için daha duyarlı olmamız gerekiyor. Hollanda genelinde bütün vatandaşlar için bu geçerli ama Türk vatandaşları için çok daha önemli. Çünkü sağ bir hükümetimiz var bu ülkede. Eyalet seçimlerinde adaylara verdiğiniz her oy aslında iki oydur. Çünkü eyalet meclis üyeleri hem eyalet meclisini belirliyor hem de senatodaki üyelerin pozisyonlarını belirliyor. O yüzden lütfen Türk vatandaşlarına
Sandık başındasın.
evet sesleniyorum buradan. Duyarlı davranın çünkü bu çok önemli bir seçim.
Evet, teşekkür ediyorum.
Bu aşırı sağ hükümeti güven oyuna gidiyor 2 Mart'ta. Bu güven oyunu alamasa bu hükümet sanıyorum 3 Mart'ta eve dönecek. Ve bizim Türk vatandaşının duyarlı olmasını istiyorum. Çünkü bu sağ hükümetinin geleceği belli. Gelir düzeyi olsun, sosyal kültürel faaliyetlerden olsun bizi çok rahatsız edecek bunlar. Ve duyarlı olmalarını istiyorum vatandaş.
Teşekkürler. Sizler efendim siz ne söyleyeceksiniz? Şöyle.
Tabii ki yani eyaleti ilgilendiren konular da var ama bizim burada üzerinde durduğumuz işte şu anki hükümeti de göz önünde bulunduraraktan 2 Mart günü oyumuzu kullanaraktan benim Türk vatandaşlarımdan, Hollanda pasaportuna sahip Türk vatandaşlarından isteğim.
Hollanda genelinde 12 eyalette 2 Mart'ta yapılacak seçimlerde farklı partilerden çok sayıda Türk asıllı aday yarışıyor.